Okey. Aylık faiz oranını, aylık faiz oranını arkadaşlar yüzde iki nokta seksen beş aldım. Tabii ki bundan fazlası mevcut. Ben bu şekilde almayı uygun gördüm. Vadeyi de yüz yirmi ay aldım. Vadede yüz yirmi ay olsun dedim. Geçen hafta kredinin matematiğinde böyle bir kredide aylık taksiti bulurken demiştik ki ana para yani bir milyon çarpı sıfır virgül sıfır iki yüz seksen beş, yani şunu yüz, e, ondalık sayı olarak yazdık arkadaşlar. Çarpı sonra dedik ki bir artı yine bu faiz oranı iki yüz seksen beş üzeri yüz yirmi. Niye yüz yirmi? Çünkü yüz yirmi ayım var. Bölü yine bu bir artı sıfır virgül sıfır iki yüz seksen beş yani on binde iki yüz seksen beş üzeri yüz yirmi eksi bir. Bu hesabı yaptığınızda arkadaşlar her bir taksiti yirmi altı bin beş yüz altmış bir lira buluyorsunuz. Yalnız burada işte, e, krediyi çekerken ödeyeceğiniz bir takım ücretler, vergiler, sigortalar vesaireler yok. Onları da dahil ettiğimizde arkadaşlar sizin aylık ödemeniz yirmi yedi bin lira gibi oluyor. Aylık yirmi yedi bin lira ödüyorsunuz. Pardon, iki yüz yetmiş bin oldu bu ya. Çok yazık. Hah, yirmi yedi bin oluyor. <coughs> Pardon. yirmi yedi bini yüz yirmi ay boyunca, boyunca ödeyeceğiniz için de bunu yüz yirmi ile çarptığımızda arkadaşlar üç milyon iki yüz kırk bin sizin toplam ödemeniz, lira toplam ödemeniz var. E siz dokuz yüz bin lira kredi çekmiştiniz. Dolayısıyla sizin buradaki faiz yükünüz, faiz yükü de arkadaşlar ne oldu? iki milyon üç yüz kırk bin lira oldu. Şimdi banka kredisiyle alsaydınız bu iş böyle gerçekleşecekti.